Yakalaması çok kolay olmaz.
Sıradaki yarışmacımız ne yapacak? TBL All Star 2015'te Marmara Ülker yarışması devam ediyor.
Sırada Şafak Edge var.
Şimdi de alkışları onun için duyalım.
Banvit'ten Şafak Edge. Milko Bjelica'dan sonra.
İlk üçe koyduğum oyunculardan.
Banvit oyuncusu Şafak Edge.
Ritim yakalarsa ilk pozisyondan onun devamını getirebilir.
Sol dip çizgiden başlayacak Şafak Edge.
Hazırsak bir kez daha Ankara. 3, 2, 1, go! Süresi başladı.
Ve Şafak sol dipten ilk atışlarını atıyor.
İlk atışını kaçırdı. Bir büyük alkışlar Şafak için gelsin.
Ve 2 puanlık topu soktu.
İşte Parabol topu 2 puan aldı Şafak. İkinci istasyonda.
Şafak yine 2 puanlık topta isabeti bulamadı.
Son 35 saniye üçüncü istasyonda.
İkinci istasyonu boş geçti. Şafak Edge 2 puanda.
Şu ana kadar 2 sayısı var. Son 30 saniyeye giriyoruz Şafak.
3, 4,
3 oldu. 4 oldu.
top yine naz yaptı. 5, 6, Şafak Edge sağ forvetten iyi gidiyor. 7, 8, şimdi 2 puanlık top olmadı.
İstasyonda çok iyi. Olacak mı? Kaçırdı bunu 8 son 10 saniye.
Şafak Edge Bjelica'yı geçmek için 2 sayıya ihtiyacı var. Şafak Edge 9 oldu. Bunu da atarsa Bjelica'yı geçecek. Bjelica'yı geçti. 10. 10 puanda kaldı Şafak Edge.
Kaleci Muhammed'den Şafak Edge. Bakalım bu skoru finalde almak için yeterli olacak mı?
Yani bu yine kontrolde olmayan bir sayı. Yani 14'ü bulduğun an finale
Şafak Edge için.